Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Gündüz Vassaf Hoca'nın Cehenneme Övgü adlı eseriyle ilgili düşüncelerimizi anlatacağız. Vildan Hanım karşımda. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyim Elif Hocam, siz nasılsınız?
Ben diyeyim, teşekkür ederim. Okuma Atölyesi'nde ilk kitaplarımızdan biriydi. Aslında Gündüz Vassaf 1946 doğumlu, tam bir 68 kuşağı. Robert Kolej'de eğitimini tamamladıktan sonra Amerika'ya gidiyor ve psikoloji okuyor. Onun psikoloji eğitimi bu kitapta da kendini gösteriyor diyebilirim. Çünkü insan psikolojisinin nasıl sınırlandırıldığını, totaliter rejimin, totaliter hayat unsurlarının bizi nasıl bir cenderenin içerisine koyduğunu ortaya koyduğu bir eserdi. İlk okuduğumuzda üzerinden birkaç sene geçti. Çok çarpılmıştık ama sonrasında bu konuya pek çok yazar değindiği için ben de o baştaki etkiler gittikçe azaldı. Bunu belirterek Vildan Hanım, sizin okumanız nasıldı? Kitaba dair ilk izlenimleriniz nasıl oldu? Onu sorarak başlayayım.
Elif Hocam ilk kitaptı galiba Cehenneme Övgü okuduğumuz, grupça da ilk tanıştığımız kitap açıkçası. Çok fırtınalı fırtınalı tartışmıştık o zamanlar biz, hani konuda çarpıcı olunca açıkçası bayağı derin derin tartışmıştık o zaman. Aslında çok konuşulan bir konu Cehenneme Övgü'de geçen konular bakarsak hani sistem bizi yönetiyor, işte manipülasyonlara uğruyoruz vesaire, hani çok eskiden beri tartışılan konular. Hani Schopenhauer falan var benim elimde en eski bildiğim. Açıkçası hani İstencin Özgürlüğü üzerine kitabıyla falan işte şu sıralar bir tekrar göz attım açıkçası. Oradan başlayıp işte Foucault'lar, Judith Butler'lar vesaire falan bayağı ciddi isimlerin tartıştığı konular. Foucault zaten marka gibi bu konuda. Gündüz Hoca'nın kitabında da bu direkt hani e, manipülasyonlar üzerinde güzel duruluyor. İşin aslı şöyle hocam, size bir soru sorayım hemen. Takım tutuyor musunuz?
Takım tutmuyorum. Aslında uzunca bir süre tuttum. Takım tuttum. Fakat sonrasında orada tamamen böyle bir hani memleketçilik yaparak takım tuttum ama yaş ilerledikçe takım tutmanın beni çok da iyi bir yere götürmediği fikrine kapıldım. Daha yakın zamanda şimdi bu video yayınladığımız günlerde şu an ülkede de bu takımcılık ruhunun çok yükseldiği, bir taraftan da insanların akın akın peşinden koştuğu, ne bileyim yurt dışı Galatasaray maçı için yurt dışına çıkan tanıdıklarımızın olduğu bir evreden geçtik. Tam bu noktada aslında hayatınızın içerisinde bu neden bu kadar büyük bir anlam taşıyor? Nasıl oluyor da bir futbol takımı gol atınca siz sanki vatan topraklarını büyütmüş gibi büyük bir sevinçle o coşkuyu hissediyorsunuz ya da bunun tam tersi de geçerli oluyor. Burada insana empoze edilen şey ne? Halbuki basit insanlar olarak Yaşayacağımız duygunun bu derece olması çok da doğru değil. 1980'lerin Türkiye'si 12 Eylül'ün o baskı ortamında ben mesela Cehenneme Övgü'yü oralarda bir yerde konumlandırdığımda evet anlamlı, ama şu gün için belki çok fazla duyduğumuz, belki geri planında Gündüz Vassaf'ın da beslendiği kaynaklar, artık bilgiye çok fazla erişebildiğimiz için ve hani şey vardır ya, antetli cümleler, onların içerisinde hep bunları duyduğumuz, işte kaydırdığımız videolarda ya da işte okuduğumuz kısa metinlerde biraz bir doygunluk ve yeni okuyacak için bizim okuduğumuz zamanki hissiyatı yaratmayabilir düşüncesine sahibim. Otorite, evet, otorite değerli. Sizinle de konuştuğumuz konuda ama bireysel sorumluluğu, karşılıklı etkileşimi sanki Cehenneme Övgü bir yerde bastırıyor ya da yok kabul ediyor. Yani bende şey duygusu da oluşuyor. Cehenneme Övgü'yü okuduktan sonra evet bizi birileri yönetiyor, biri bizi manipüle ediyor. Totalitarizm hayatın her alanında artık iliğimize işledi. O zaman ben neden varım? Neyim ben bu sistemin içerisinde? Nereye gidiyor benim hayatım? Bu hayat benim mi? Sistemin çarkının dişlisinin ucu muyum? Gibi sorularda dolaştım aslında sizinle bu videoya hazırlanırken.
Takım mevzuna şu yüzden girdim. Şimdi orada bir vecd hali görüyorsunuz. Hani atıyorum maç günü Kadıköy'e, Beşiktaş'a falan gittiğiniz zaman kanı sarı lacivert takanlar, Kartal için ölenler vesaire bakarsanız hani teknik direktör ölmüyor, kulüp başkanı ölmüyor, o takım için futbolcu transfer parasını alıyor, gidiyor vesaire ama insanlar inanılmaz bir vecd şevk halinde hani tezahüratlar şunlar bunlar gümbür gümbür destekliyorlar takımlarını. Ben bunu da işte bu takım mevzunda buna benzer pek çok değer var aslında. Hani hep konuşuyoruz ya Gılgamış'tan beri hiçbir şey değişmedi diye. İnsanın temel bir duygusu var. Çok temel içgüdülerle hareket ediyor açıkçası. Bunlardan bir tanesi de güvende hissetme ihtiyacı. Bunu başarabileceği en iyi yol da açıkçası bir topluluğun parçası olmak. Bu hani aile gibi küçük bir topluluk olsun, işte ne bileyim hani milliyetçilik dediğimiz büyük bir grubun parçası olmak ya da ne bileyim işte sağ sol fraksiyonun bir parçası olmak gibi aslında bir yere ait olmak istiyor insan. Hani bu baktığınız zaman insana kendini güvende hissediyor. Kocaman bir ormanın içinde yürürken tek başınıza yürüseniz korkarsınız doğal olarak ama yavaş yavaş işte hani etrafınızda insanlar belirse 3 kişi, 5 kişi, daha sonrasında büyük bir kalabalık halinde yürüyor olsanız bir yerden sonra önüme gelene bin tekme vesaire şeklinde hani kendinizi çok daha güvende ve güçlü hissetmeye başlarsınız. O yüzden hani bu Gündüz Hoca'nın bahsettiği, birazdan bahsedeceğimiz bizim de işte totaliter olarak tanımladığı kavramların hepsi aslında insanın ihtiyacından doğan şeyler bana göre. Hani e, Bakarsak işte o maç için insanların bir araya gelmesi de bir topluluğun parçası gibi hissettiriyor. Özünde hani bence sahip olmak istedikleri o aidiyet duygusu insanların. Ha nedir? Gündüz Vassaf'ın burada bir ama koyuyor işin aslı. Tamam bu güzel, toplum parçası olmak, kendini o grubun içinde güvende hissetmek, hani düşman olsun ya da ne bileyim dışarıda tanımadığınız bir korku faktörü olsun, bunun içinde olmak güzel, insana iyi hissettiriyor. Ama bunun için bir bedel ödemek zorundasınız, bir taviz vermek zorundasınız. Atıyorum işte sevgi bağı, aşk bağı. Seni seviyorum. Hepimiz duymak istiyoruz bunu açıkçası. Bunu ailemizden, annemizden, babamızdan olsun, eşimizden, sevgilimizden olsun bunu duymak istiyoruz. Ama şöyle ki eğer biz o frekansta değilsek ya da ne bileyim tam aynı duygular içinde değilsek bu bazen bize yük olmaya başlıyor ya da manipülasyon aracı olabiliyor. İşte tanıdığımız bildiğimiz hani bir sözden tutun da işte akıl hastalıklarına karşı devletin aldığı tepki, devlet eliyle uygulanan şeyler, etrafımızdaki bilgi kirliliği kaynağıyla işte bize ulaşan dezenformasyonlar, cinsellikle ilgili işte toplumsal rollerimizle ilgili bize dayatılan çok fazla şey var. Biz insan olarak bir toplumun parçası olmaya başladığımız zaman istediğimiz gibi hareket edemiyoruz. Gündüz Hoca burada bir parantez açıyor. Bir noktada açıkçası bu bana gönüllü bir kölelik gibi geliyor açıkçası. Hani bir tercih yapmak zorunda kalıyoruz. Toplumun parçası olmak ya da kendimiz olmak ve şu noktada bu kadar kalabalıkken, hatta bu kadar kalabalık olmaya bile gerek yok açıkçası. İki kişi bir arada bir evde yaşamak durumunda kalsanız bile bir takım kurallarla sizi kısıtlar bu hayat işin aslı. O noktada işte Gündüz Hoca'nın totaliter olarak tanımladığı kavramları bu kadar karşı duramıyorum ben açıkçası. Birlikte yaşıyorsak bir takım kurallara uymak zorundayız. Evet, ben uçurtma uçurmak isteyebilirim. İşte ne bileyim hani şu an ayağımı uzatıp kitap okumak istiyor olabilirim vesaire. Ama atıyorum benim çalıştığım iş yerinde birisi benimle iş yapmak istiyorsa ya da operatör doktorun işte hani canı uçurtma uçurmak istiyorsa açıkçası ben ameliyat olmam <laughs> gerekiyorsa ameliyatın başında olmasını beklerim. Bu toplumsal kurallar ister istemez bizi kısıtlayacak. Bu da bizim kabul ettiğimiz gönüllü bir kölelik. Ha, bu noktada tabii ki bu tamam ya sistem böyle kurulmuş, bunun parçası olalım, tamam hiç sorgulamayalım değil. Burada Gündüz Hoca'nın amasına biraz dikkat çekmek lazım bence. Totaliterlikten ziyade buradaki manipülasyon faktörü ve kötü niyet tartışılmalı gibi geliyor bana. Hani bu kadar şeyi sıralarken işte evet bunlar kötü kullanılabiliyor ama bir noktada gerekli. O zaman yapılması gereken şey bu noktada dengeyi kurabilmek gibi geliyor bana.
Ben de mesela bu tezinizi iki örnekle desteklemek istiyorum. Yani dönüp bugün ülkenin gündemine baktığınızda çeşitli isimleri çizgi film karakterlerinden almış çeteler var. Aslında o çetelerin varlığının temel sebebi ait olma, bir grubun içerisinde anlam bulma, hayatınızı anlamlandırma, onlarla birlikte Bir kök arayışı. Aslında bu tarafın beslenmesi gerekirken burada eksik kaldığınızda sizi çok yanlış şeyler kendi grubunun içerisine alıp istemediğiniz şeyleri maruz bırakabiliyor. Hayatınızın bir kısmını hapiste geçirebilirsiniz, ölebilirsiniz vesaire. Yine konuşmanın başında Galatasaray maçı ile ilgili örnek verdim ya, yani o maça gidip Ajax'la işte o mücadeleyi izlemek için evini bırakıp ülke değiştirip maça giden insanların motivasyonunu anlama noktasında bizdeki duyguyla mesela 3-0 yenilmiş bir Ajax takımının Galatasaray'ı kutlaması, Amsterdam'da dolaşan Türk izleyicilerin coşkusunu yaşaması, müsaade edilmesi mesela, evet bu denge. Burada olsaydı bu, biz ne kadar buna izin verirdik? Orada gerçekten yaşadığımız duygunun boyutunu, bunu nereden tetikleniyoruz? E, iyi niyet, kötü niyet ayrımında biz burada bunu yaşarken aslında birilerinin maşası mı oluyoruz? Onların çıkarına mı hizmet ediyoruz? Yoksa evet, bireysel ait olma, daha hayatı anlamlı kılma ya da gönüllü olarak ortada bir yerde uzlaşarak bu ilişki bağının içerisinde olduğumuz için mi katlanıyoruz? Benim kafamı buralar karıştırıyor. Bence Gündüz Hoca da daha çok buralarda zaten. Yani özellikle o ilk bölümde geceyle ilgili totaliter unsurları anlatırken tamam, sistemin kendisinin 68 kuşağı solcu olmasının getirdiği bugün ülkemizdeki ekonomik sistemin insanları köleleştirmesi eleştirileri, evet, ama yaşadığımız hayatta doğrudan etkisi az önce konuştuğumuz şeylerle ilgili. Buralarda da onun çok uç olduğunu düşünmüyorum. Denge ve iyi niyet noktasında bence Gündüz Hoca da bugün yazsaydı kitabı buralarda biraz daha esnerdi. Birazcık daha belki duruma göre daha hani insan psikolojisinde çok iyi bilen biri olarak biraz daha farklı bir şeyler yazabilirdi diye düşünüyorum. Böldüm sizi, kusura bakmayın. Buyurun.
Yok, estağfurullah. Özünde aslında Gündüz Hoca'nın da vermek istediği mesaj bu zaten ama şey hani çok hümanist bir yerden yaklaşıyor aslında Gündüz Hoca.
Hı hı.
Hani kısıtlanıyoruz, kendimiz gibi olamıyoruz noktasından yaklaşıyor. Bu konuda çok da haklı işin aslında. Hani hep konuştuğumuz bir şey, sosyal medya eliyle ya da işte hani verdiğimiz bilgiler yoluyla yönlendiriliyoruz sürekli, işte atıyorum hep böyle hepimiz konuşuyoruz ya, aklımdan geçirdim sadece reklamı çıkmaya başladı karşıma falan gibilerden. Hani hemen bizi bir yönlendiriyor ya da her yerde işte paylaşım yapıyoruz vesaire. Nerede olduğumuza dair bilgiler toplanıyor, alışveriş alışkanlıklarımız toplanıyor bir yerlerde. Bu günün sonunda seçim zamanı geldiği zaman bundan yola çıkarak açıkçası bizim tercihlerimiz bile yönlendiriliyor olabilir. Bu konuda hani uyanık olmak konusunda Gündüz Hoca'nın uyarıları çok kıymetli aslında. Bir de hani Türkiye'de çok fazla tartışılan konular değil bunlar bakarsak. Hani bizde şey var.
Seçmek ve taraf olmak var.
Hı hı.
Gündüz Hoca bunu da kısıtlayıcı bir şey olarak görüyor. Biliyorsunuz hani seçmek bir tarafı kaybetmektir aslında. Bir tarafı onaylarken diğer taraftan gelebilecek güzel şeyleri kaybedersiniz diyor. Bu noktada çok da haklı olduğunu düşünüyorum ben. Tamam, sağcısınızdır atıyorum, işte sağın size sunduğu güzel değerler vardır. Ama sırf taraf olarak siz burayı seçerseniz diğer taraftan gelecek güzel değerleri yok sayarsınız. Oysa ki hiçbir sistem kendi içinde mükemmel değildir. Hepsinin kendine göre işte üstün özellikleri vardır. İnsanı zayıflatan ya da işte hayatını zorlaştıran tarafları vardır. Burada hani sentez yapmadığınız sürece bir seçim yapmak durumunda bırakıldığınızda ya sağcısın ya solcu. Neden ortada kalamıyorum ya? Bir şey seçmek zorunda mıyım illaki? Bu bile aslında bir manipülasyon. Ben bir şey olmak zorunda mıyım illaki? İkisine de biraz biraz inanıyor olamaz mıyım söz gelimi? İkisini de değerlendiremez miyim? Bu noktada katılıyorum kesinlikle Gündüz Hoca'ya. Seçmek olsun ya da ne bileyim başka çok daha büyük, tabii bu sosyal medyada bizim alışveriş alışkanlıklarımızı yönlendirmenin dışında çok daha büyük etkiler yaratabilecek hayatı ortaya koymaya gerektiren bir takım manipülasyonlar da söz konusu.
Hı hı. Seçimle ilgili Evet, seçmekle ilgili aslında değindiğiniz nokta, yani evet, o seçenekler önümüze birileri tarafından hazır getiriliyor.
Özellikle bu noktada değerlendirmek lazım.
Biz hazır seçeneklerin içinden seçiyoruz. Dolayısıyla da aslında seçmiyoruz eleştirisi var Gündüz Hoca'nın ama arka planda bahsettiğiniz gibi bu seçimi yaparken seçeneklerin sayısı değil ya da size sunulanlar değil, hangisinden ne kadar alacağınız, oradaki özgürlüğünüz, o süreci bilinçli mi yürütüyorsunuz yoksa dahil olmak, taraf tutmak noktasındaki ben oraya aidim deyip ne geliyorsa her şeyi kabullenmek mi? Biz biraz daha bu tarafında olduğumuz için Gündüz Hoca burayı eleştiriyor. Yani yoksa zaten hayat başka nasıl kurgulanabilir Vildan Hanım? Yani ben bugün size dedim ki gelin bu videoyu çekelim. Elif Hoca bunu sundu, o zaman özgür değilim. Yani böyle yürüyebilecek bir düşünme mekanizması zaten aslında kendi içinde sizi nihilist bir yere götürür. Eylemsiz yapar sonunda ve hayatınızın anlamıyla ilgili sıkıntıya düşersiniz.
Gündüz Hoca bu bahsettiğiniz seçimler sunma faktörünü çok güzel bir tabir bulmuş. Düğmeli toplum diyor. Hani evetler, hayırlar, sağlar, sollar vesaire size bir tercih sunuluyor.
Hmm.
Siz onlardan birini seçiyorsunuz ama sadece o iki seçenek, üç seçenek vesaire bundan yola çıkıyorsunuz sadece. Yani neden? <laughs>
Bizde bu çok net değil mi? Yani ülkenin yaşadığı seçimlere bakın. O ya da bu ama o kadar geniş bir yelpazede bir insan topluluğuna sahip ki bu ülke. Yani o ya da bu'dan başka seçeneklerimizin de olması gerekiyor.
O seçenekler.
Şu anda tarafın belli olsun modundayız biz.
Evet mecbur bırakılmış olmak, işte tam totaliterizm burası. Yani o tepeden size bu ya da bu, bunu istemiyorsan busun, bunu istemiyorsan busun ve onların sembolize ettiği şeyler de çok keskin olunca ya ben pardon arada hani bu da var diyen zaten çıkamıyor. Onlar belli kümeler oluşturuyorlar. E, işte burası birey olarak bize çok ciddi anlamda zarar veriyor. Yani bir yere de götürmüyor ülkeyi, insanları da sonrasında mutsuzluğa sevk ediyor.
O zaman işte sorgulamayan, robot gibi yaşayan bir insan oluyoruz. Hani seçimimiz varmış gibi görünüyor ama öyle bir seçimimiz yok aslında. Yani o kalıba mı girersin, bu kalıba mı girersin? Bu bir seçim değildir ki aslında ben kendi kalıbımı oluşturmadığım sürece.
Tabii yani bu Foucault'un hani Deliliğin Tarihi, Hapishanelerin Doğuşu eserinden çok yararlanmış Gündüz Hoca. Doğrudan etkilenmiş, bu tarz felsefi kitapları çok özümseyerek de oluşturmuş Cehennemi Övgü'yü. Pek çok başlığı aslında bir yerlerde yakalayabilirsiniz bir derleme kıvamında. Yani düşününce aslında toplu deliliğin içerisinde biz barınıyorken başka insanlara daha ayrıksı duranlara onlara deli diyoruz. Yani delirdin herhalde diyoruz ya da işte marjinal buluyoruz ya da işte toplumun değer yargılarının dışında kaldığı için eleştiriyoruz, dışlıyoruz. Aslında sistem sizi içerisinde barındırdığında normalleştiriyor. Ama şöyle bir dışarıya çıkıp kendinize bir baktığınızda her gün yaptığınız eylemleri, geçenlerde ben 1,5 1 saat 40 dakika sürdü İstanbul'da böyle 12 kilometrelik bir mesafeyi kat etmem. Çok sakin geçirdim yolu. Sonra dedim ki yani benim bundan rahatsız olmam lazım. Yani 1,5 saatten fazla bir yolu 12 kilometreyi bu kadar uzun sürmesi ve duruyorsunuz hani, işkence aslında. Bu delilik yani Elif, senin burada bu sakinliği yaşaman delilik aslında. Ama orada çıldırıp da ne yapıyorsunuz ya diyen insana biz deli gözüyle bakıyoruz. İşte bizi çok güzel yontmuşlar Vildan Hanım.
O delilik, hainlik nerede olduğunuza, ne zaman orada olduğunuza göre çok değişen faktörler. Yani atıyorum 70'ler kuşağındaki deli kavramıyla muhtemelen 80'ler kuşağının arada sadece 10 yıl var ama deli kavramı da çok değişti muhtemelen o 10 yıllık süreçte hain kavramı da çok fazla değişti.
Ha, evet.
Yunus Hoca'nın da verdiği örnekler falan var ya, bakıyorsunuz adam işte hani bir dönemde hain ilan edilmiş, ipten dönmüş, diğer kuşağa geliyorsunuz. Adam şey kahraman ilan edilmiş.
Kime göre, neye göre?
Evet, evet, evet.
Aynı adam aslında aynı eylemleriyle değerlendiriyor. Tamamen bizim dışarıdan bakış açımıza göre değişiyor ama adamın değerlendirme tarzı. O zaman hani bu kadar da kalıplara girmemek lazım. Demek ki biraz da bir, aa, bir dur ya, tamam, hani bu dönemde herkes buna deli diyor ama en akıllısı belki de o bakarsak.
Hı.
Hani bazen o deli dediğimiz insanlar öncü insanlar da olabiliyor. Hani bakarsak bütün bilim adamları hani deli dahi falan kavramı falan da vardır ya, norm dışı adamlardır zaten.
Evet,
Yani bu kadar norma sokmaya çalışsaydık ve herkes o kalıpların içine girmeyi başarabilseydi muhtemelen hiçbir bilimsel gelişme, hiçbir sosyolojik gelişme, felsefi gelişme hiçbirini yaşamayacaktık bunların. Yani.
kesinlikle. Bir Deliler Evi'nin yalan yanlış hikayesiydi. İnşallah kitabın adını eksik ya da biraz farklı söylemedim. Ayfer Tunç'un birlikte okumuştuk. Orada da hani Deliler Hastanesi'ndeki insanların bu delilik kavramını çok güzel eleştiriyordu. Esprili bir dille de biz izleyenlere de o kitabı hatırlayarak önermek isterim açıkçası. Delilik kavramı dediğiniz gibi yani bütün romanlarda yazarlar delilik kavramını gerçekleri söyleyen insan için kullanır. O delilik aslında sadece aykırılıktır, toplumun düzeninin dışında kalabilen insan için söylenir. Gündüz Vassaf'ın kitapta şöyle bir cümlesi de var. Tarihten öğrenelim diyenler bize aynı tarihi tekrarlatıyor. Ve üstelik o tarih onların yazıp çizdiği tarih. Yani aslında tarihten öğrenelim sadece sizi kontrol etmek için kendi yazdıkları tarihle e, hizanızı, yolunuzu belirledikleri bir araçsallaştırılıyor. Bu da mesela bugün yine üzerinde durmak istediğim başlıklardan bir tanesi. Çünkü hani tarihi kim yazıyor, hangi taraftan yazılıyor, kimin bakış açısıyla yazılıyor? Bizim ülkemizdeki şu bir tık güdük kalmış toplumsal yapının düzelebilmesi için doğru bir tarih anlatısına ihtiyacımız olduğunu da biz de kendi aramızda konuşuyorduk. Bunu burada da bir kez dile getirmek istiyorum. Tabii ki geçmişi reddetmek değil ama eleştirel biçimde yeniden okumak gerekiyor. Doğru bir şekilde çok yönlü okumak gerekiyor. Bir eğitimci olarak Milli Eğitim müfredatından başlayıp belki hakikaten bu Cumhuriyet'in kurucu değerleri orada da evet bir ideolojiyle tabii ki kitaplar yazıldı, çizildi ama insanımızın gerçekleri duymaya, gerçek kimliğini oluşturabilmesi için önüne gelen gruplara dahil olmayıp o kimliği doğru tanımlayabilmesi için doğru tarihsel okumayı da yapabilmesi lazım. Mesela bizim Hani bu millet, Türk milleti nerede başlıyor? Ne kadarını öğreniyoruz? Vildan Hanım, siz bu ülkedeki devlet eğitim sisteminin içerisinden gelmiş, belli bir noktaya kendini getirmiş bir insan olarak. Evet, Osmanlı'yı belli bir noktada okuyoruz. Sonrasında İnkılap tarihinin içerisinde de okuyoruz ama öncesi o kadar yok ki edebiyatı da yok. Şu an mesela kimlik oluştururken zorlanıyoruz. Neyiz biz? Buraya niye geldik? Ne oluyor? <laughs> Şimdi gibi oralara gitmek lazım belki. Gerçekten doğru kimlik için doğru bir tarih okuması şart. Gündüz Hoca haklı.
Hocam bu sadece hani Türkiye için de geçerli değil bence. Tarih dediğimiz şey aslında hani şu an haber kanalı bilgi kirliliği falan konuşuyorduk ya geçenlerde, sosyal medya eliyle manipüle ediliyoruz. İşte Twitter'da her ağzına gelen bir şey yazıyor, eline gelen işte hemen bir tweet atıyor. Hangisi doğru, hangisi yanlış, yalan haberler, işte bir fotoğraf atıyorum Özbekistan'da çekilmiş, Almanya'daymış gibi gösteriliyor vesaire.
Hı.
Hani bu tarz bilgi kirlilikleri var. Aslında hani bu manipülasyon araçları vesaire falan hani yeni şeyler değil sosyal medyadakiler. Hani bu bilgi kirliliği dediğimiz şey tarihin ta kendisi olabiliyor bazen. Herhangi bir ulusun tarihine bakarsak eğer o ulus bir ülkeye girdiyse o fetihtir. Diğer taraftan baktığınız zaman işgaldir.
Tabii.
Şimdi burada bir Türkiye yani Türkiye tarihine bakarsak işte Yunanlar gelmiştir, şöyle yapmıştır, böyle etmiştir, eziyet etmiştir burada işgal ettiği yerlere vesaire. Yunanistan'a gittiğim zaman ben mesela şey vardı. Orada işte fes gibi bir başlıkları var. Şöyle upuzun kırmızı bir püskülü var orada. İşte Yunan bir arkadaşla beraber geziyoruz. Bana şeyden bahsetti. O kırmızı upuzun püskül şeymiş mesela işte Türklerin elinde işte eziyet çeken ya da işte savaşa giden oğullarının arkasından annelerin döktüğü gözyaş, kanlı gözyaşlarını sembolize edermiş.
Hı.
Mesela Yunan tarafından dinlediğiniz zaman da Türkler şöyle yapmıştır, böyle etmiştir. Sonuçta tarih dediğimiz şey kendimizi inandırmak istediğimiz bir şey. Ne kadar objektiftir bakarsanız Türk tarih kitaplarına, herhangi bir ulus içinde bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi Yunan tarafı da işte sadece Türkler düşman, işte onlar iyi gibi anlatıyor bunu. Çünkü buna inanmak istiyoruz biz işin aslı. Hani o milliyetçilik dediğimiz o kendi kabilemizi korumak istiyoruz ya. Buna inanmak istiyoruz ama objektif olamıyoruz. O zaman işte o takım tutmak gibi hani holiganlaşıyoruz biraz ya da işte sağ sol tercih yapan düğmeli toplum gibi ya şusun ya busun işte hani insan olayım, ortada bir yerde durayım işin aslında hani onu da çok başaramıyoruz. Bu sefer bu manipülasyona açık hale geliyoruz. Hani bu manipülasyon nedir? Geçmişte aa tamam tarihimize inandık, bütünlük sağladık noktasında kalmıyor maalesef. Mesela kahramanlar faktörü var. Gündüz Hoca'nın bahsettiği çok önemli bir faktör. Bugünümüzü de etkileyebilecek bir şey işin aslı. Tabii ki kahramanlık yapan insanları ödüllendirmek, anmak, işte hani onları örnek göstermek çok güzel bir şey sonuçta. O insanların hani boşuna bunu yapmadığını bilmek anlamında güzel, değerli bir şey.
Ama şu var, eğer siz bu kahramanlık öykülerini yeni kahramanlar yaratmak için kullanmaya başlarsanız, ki çoğunlukla bu yüzden hani özendirmek, teşvik etmek amacıyla kullanılıyor. Ama siz yeni şehitler yaratmak için yapıyorsanız bunu, o zaman işte tehlikeli bir hale geliyor. Çünkü dünyanın her yeri için söylüyorum bunu. Genelde savaş kararını verenler 60 yaş ve üzeri insanlar olurken orada hayatını veren daha böyle gözünü dünyayı yeni açmış çocuklar oluyor genelde işin aslı. Bu noktada da hani sorgulanamaz bir şey yaratılıyor. Nedir bu milliyetçilikti, dindi vesaireydi gibi kavramlar üzerinden, hani kahramanlık öyküleri üzerinden örnek gösterilerek bu tarz şeyler özendirilebiliyor ve sorgulayamıyorsunuz o zaman. Hani ama bu aslında sorgulanabilir bir şey olmalı. Sonuçta birileri karar veriyor, bütün bir ülke onun içine giriyor. Bir savaş ortamının ya da bir şiddet ortamının içine giriyor, bir politik karar alınıyor vesaire. Hani bunu da sorgulayabiliyor olmak gerekiyor aslında. Bu da işte hani Gündüz Hoca'nın işaret ettiği uyanık olunması gereken şeylerden biri. Hani bu kahramanlık hikayeleri anlatılırken ne amaçlanıyor? Söz gelimi Stalin döneminde, Gündüz Hoca'nın kitabında olup olmadığından emin değilim açıkçası. Kitabın üzerinden bayağı bir geçti. Başka bir yerde de okumuş olabilirim. Stalin zamanında çıkartılan bir hikaye mesela. Böyle birinin var olup olmadığı bile bilinmiyor. Bir çocuğa dair bir hikaye. Hatırlamıyorum çocuğun adını da. Ama şey, hani öyle ki vatanperverlik uğruna kendi ailesini vatan hainliğinden dolayı ihbar eden bir çocuğun hikayesi örnek gösteriliyor. Bu hikaye yayılıyor. Çünkü bu özendiriliyor. Bak o kadar çok ülkesini seviyor ki kendi annesini babasını bile gözünün yaşına bakmadı gibilerden. Hani bu biraz Gestapo rejiminin de yarattığı bir şey işin aslı. İşte komşunun komşuyu, ailenin işte kardeşlerin birbirine devlete ihbar ettiği bir şey. Aslında bu kahramanlık öyküleri üzerinden bir toplum mühendisliği de yapılabiliyor bazen. İşte yine uyanık olunması gereken bir şey aslında. Gündüz Hoca bu tarz hikayelerle birazcık bir soru işareti, bir de bu taraftan bakın diyor bize ki kıymetli bir şey yapıyor bence.
Evet, toplamda toparlarsak konuşacaklarımızı aslında bireyin güçlenmesi gerektiğini, bizim Gündüz Hoca'nın işaret etmek istediği bence en değerli nokta bireyin özgürlük bilincini taşıyabilmesi için güçlenmesi lazım. Bu güçlenme de biz sırtımızı bir şeylere yasladığımızda, anlam arayışını, değer bulmayı oralarda bulduğumuzda bu çok kolay oluyor. Yani milyonlar kazanan futbolcuların oynadığı bir takımın cebinde ay sonunu zor getiren taraftarı olduğunuzda kendinizi bir şekilde iyi hissediyorsunuz. Bu sizin ait hissiyatınızda daha ayakta kalmanız için değerli bir duygu yaratıyor. Halbuki Gündüz Hoca diyor ki bireysel özgürlük için gözünüzü açın, tetikte olun, size dayatılan şeylerin geri planında nasıl mekanizmalar var bunların farkında olun. Bu da tabii ki çok eksenli olmakla mümkün. Onun için de kişinin kendine daha fazla yatırım yapması, gözünü açmasıyla mümkün olabilecek bir şey.
Kolay değil, herkes yapamaz. Yapma yolunda zaten tamamen özgürlük diye bir şey hayatta yok. Yani ben özgürlük kavramını ayrı bir videoda belki tekrar tartışırız ama
Uygulanabilir değil zaten Elif Hocam.
değil. Evet.
Sonsuz özgürlük yapabileceğimiz bir şey değil. Ama bu noktada hani sonsuz özgürlük değil hedef de hani toksik olan tarafını hani bu manipülasyon araçlarının sadece manipülasyon aracı olarak kullanılmıyor tabii ki. Hani bizi bağlayan zamklar gibi de kullanılabiliyor. Toksik olduğu noktaları tespit edip onu uzaklaştırmak. Bir de Harari'yi konuşurken herhalde ortaya çıkmıştı bu. Hani bu değer dediğimiz şeyleri çok da hani dışlamak da mümkün değil açıkçası. Hani yine o zamklara ihtiyacımız olduğu için bunun yerine işte hani atıyorum milliyetçilik, Fenerbahçe, Galatasaray vesaire işte Türk olmak, Yunan olmak falan gibi değerlerin yerine ya da Müslüman olmak, Hristiyan olmak gibi değerlerin yerine bir şey koyduğunuz zaman hani o insanların altına toplanacağı daha evrensel bayraklar yaratabildiğimiz zaman açıkçası hani Gündüz Hoca'nın hayaline daha fazla yaklaşabiliriz gibi geliyor. Sınırsız özgürlük değil ama hani hepimizi mutlu edecek bir çözüm arayışı ya da hani daha fazla büyük bir grubun içinde aidiyet hissini oluşturabilmekle ilgili hareket etmek gerekiyor gibi geliyor bana.
Yani kesinlikle cümlelerinize sonuna kadar katılıyorum ve dönüp yine kendi ülkemize baktığımızda bu ülkede büyük anlatılar, biten büyük anlatıların bitişini gördük, yaşıyoruz. Bakalım yeni neler doğacak, daha insani, daha insana yakışır anlatıların ülkemizden başlayıp evrensele doğru gittiği, bizim de inşallah ömrümüz o günleri görmeye kısmet ederse tanık olduğu bir süreç diliyorum hayatımıza gelir. Gündüz Vassaf da burada yazdıklarının karşılığını hayatta görmüş olur. Biz de görmüş oluruz. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mıydı?
Teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti her zamanki gibi. Görüşmek üzere Elif Hocam.
Görüşmek üzere. Sevgiler. Hoşça kalın.